Esnaf geziyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ee, propaganda yapmıyorum. İktidarı yermiyorum. Örnek siz yer, yerebilirsiniz de ben başka bir şey için söylüyorum.
Biz yeriyoruz, merak etme.
Yani özne sadece esnaf oluyor. Derdinizi dinliyorum. Ondan sonra onu arkadaşlarımız kamuoyunun gündemine getiriyor. Ben de getiriyorum ve size dikkat çekiyoruz. Bir yıldır. Şimdi bu altyazıyı geçtikten <laughs> sonra işler nasıl?
İşler kötü. Nasıl olsun? Pandemi en çok bizi vurdu.
Öyle değil mi?
Perakende sektörünü vurdu en çok zaten.
Evet.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Biliyorum.
Dayanmaya çalışıyoruz. Dayanacağız da artık. Yapacak bir şey yok. İki sene daha sabredeceğiz.
Kaç kişi çalışıyor burada?
İki.
İki kişi. İki ayrı ev mi geçiniyor burada?
Yani aynen iki ayrı ev geçiniyor.
Geçiniyor mu peki?
Yani akması da damlıyor diyelim. Nefes almaya çalışıyor.
Şimdi şöyle diyor esnaf, yani hangi sektör olursa olsun dedikleri şey şu, hazır hazır bitmek üzere. Hani kenara konulmuş, hazır bitmek üzere.
Aynen öyle. İşte annenin altınları, anneannenin külçeleri hepsi bitiyor artık yavaş yavaş.
Evet. Evet. Evet.
Yani mahvolduk.
Vay be. Kaç yaşındasın? Çok da gençsin. Sen?
Çal- arkadaş çalışan arkadaş.
Ha, çalışansınız.
Aynen.
E, işte anladım ama evin geçindiriyorsun da.
Ben işletme sahibi. Aynen.
Siz? Size, siz hangi tür iş yapıyorsunuz?
Ben esnafım, kuaförüm.
Siz kuaförsünüz, siz?
Köftecilik yapıyorum.
Köfteci. Peki sizin işler nasıl?
Esnaf olarak
Yani pandemide tabii bayağı durgun şu anda.
Evet, evet.
İnsanlar gelmeye de korkuyorlar şu anda yani.
Evet, öyle değil mi?
Gelme paket daha çok yapmaya uğraşıyoruz.
Anladım.
Neredeyse yani üçte bire düştük.
Mesela sana bir şey diyeceğim şimdi. Burada ne kadar mal vardır? iki yüz bin mi?
yüz elli yüz altmış bin civarı.
Evet, yüz elli yüz altmış bin. Kredi borcun var mı?
Olmaz mı? Dört yüz.
Hii. Sizin var mı? Kredi borcu?
kredilerle, kredilerle ayakta kalıyoruz zaten.
Ne kadar kredi borcunuz var?
Benim de elli lira vardır.
Var. Sizin?
Bizim de aşağı yukarı elli altmış.
Evli misin?
Bekarım. Bu devirde evlenilir mi?
Bir de ev.
Düğün yapılır mı bu devirde? Yapabilir mi? Kim yapar bu devirde düğünü?
Adın ne senin?
Buğra.
Buğra. Teşekkür ederim bu nezaket karşısında. Ay harika. Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim hocam. Ben uzun bir zamandır esnaf geziyorum. Sizi de esnaf yerine koyarak sizi geziyorum.
Ne kadar güzel.
Tam bir yılı geçtik.
Memnuniyetle.
Mesela kapıdan içeri giriyorum. Diyorum ki arkadaşlar şey, iktidarı yermeye gelmedim. Kendimizi övmeye gelmedim. Özne sizsiniz. Sizi konuşmaya geldik.
Ne mutlu bize.
Ve çok e, şey öğrendim sizden hocam. Durum nasıl?
Veresiyelerimiz her zaman mevcut. Bu dönem
Mesela elli bin lira veresiye olan dükkanlar, şey eczaneler gördüm yalnız.
yani tabii biz çok eski e, Bigalı olduğumuz için bizim vardır yani.
İşte orası <laughs> Hocam ne, ne yani durum?
Öyledir yani. <laughs>
Şimdi bu eczanenin sizin şartlarınızı sormuyorum.
Meral Hanım yani bizde
Ee, dışarıyı en iyi sizler biliyorsunuz.
yani mamalar tabii ki çoğu ithal olduğu için Dövizle birlikte çok yükseldi rakamlar bu sene.
Mesela Urfa'dan geliyorum ben şimdi.
Evet.
Eczacılar ağlıyordu yani çocuk maması geliyor, alma alamadan gidiyor diyor.
Evet, mamalarla ilgili sıkıntı var. Evet, maalesef var o. Dövizle birlikte çok yükseldi rakamlar.
E, senetlerini önceden yapıyormuşsunuz.
Tabii. Birkaç ay önceden yapılıyor.
Evet, ona göre alıyormuşsunuz. Şimdi bu sene zaten pandemi nedeniyle okullar vesaire bir öyle vuruldu.
Tabii. Tabii.
Bir diğer taraftan da bu zincir marketlerle ilgili buna bir önlem alınması gerektiğini söylüyor esnaf. Senin için de geçerli mi?
Tabii. Geçerli. Doğru.
Anladım.
Doğru. Kesinlikle geçerli. Bizi bayağı etkiliyor.
Bunların maliyetlerinin artması
Bunlar
Maliyetler.
ve
hepsi ithalat olduğu için, hepsi ithalat ürünleri olduğu için inanılmaz zam geçişleri var.
Abim olur. O da birlikte.
evet.
Yani sene başında Eylül ayında da zam geçişleri oldu. Şu anda da son bir ay içerisinde yine yüzde otuz, yüzde elliye varan zamlar, yani ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Yani normalde her sene bize yüzde on civarı bir zam gelir. Ama yüzde elli zamları duyunca inanın şaşırıyoruz biz de hakikaten. Bu da ne oluyor? Tabii işlerin düşüşüne, ciroların düşüşüne sebep oluyor.
Mal ne kadardır aşağı yukarı?
beş yüz bin lira diyelim.
Beş.
Satışlar çok düştü. Yani adet bazlı satışlar çok düştü. Stoklar çok birikti. Orada problem yaşıyoruz. Yani bunların ödemelerini tabii ki ödemelerini yapmakta zorlandık bu sene.
Kredi borcunuz var mı?
Özellikle şimdi turizmde, şimdi mesela turizm açılıyor.
İşte onu soruyorum.
Tamam, çok güzel ama ondan sonra eğitime geldiği zaman, yani e, Ağustos ayına geldiğimiz vakit e, turizmden kaynaklı birazcık da bu e, Covid on dokuz vakalar arttığı için eğitime geldiğimiz zaman bir an önce okullar kapanacak.
Tekrar eğitim kapanacak diyorsun.
Yani biz, biz ondan da korkuyoruz şu an.